Arkadaş 24 saat nedir ya? E baba yol verecekti, sıkacaktık kafasına işte. Bitti gitti, nedir yani?
Lan amma meraklısın sıkmaya. Adam kıyamadı oğlum işte, arada Ayşegül var.
Ha işte tam o yüzden mevzu sıkmalık mevzu.
Oğlum adam delikanlı gibi çıktı. Babanın gözlerinin içine baka baka dedi ki ben kızını seviyorum. Sen yapabilir miydin? Yapamazdın. Yürek ister, yürek.
Allah Allah. Ne oldu şimdi? Poyraz Efendi delikanlı mı oldu? Ne oldu?
Oğlum sevmişler birbirlerini. Tamam. Gidişat yanlış, kabul. Ama sevmişler birbirlerini, onu diyorum.
Bunu sen mi diyorsun lan? Sen babaya haksız mı diyorsun?
Lan deniyor deniyor konuşma. Baba bir yana, dünya bir yana. Kafana sık desin, bir dakika düşünmem sıkarım. Zülfikar'a sık desin, onu bile düşünmem.
Yani.
Ben demiyorum ki Poyraz haklı, iyi yaptı. Ama gönül bu. Sevdalanmışlar, sevmişler birbirlerini. Ne yapacaksın?
Dedeciğim, bu bebe Ayşegül'ün dengi mi? Değil. Nasıl ki sen Sema'nın dengi misin? Değilsin. İşte Poyraz da Ayşegül'ün dengi değil. Tamam. Lan. Lan bu oğlan o oğlan la.
Kim lan?
La tabii o bebe la.
Ne diyorsun oğlum?
Aga, Ayşegül'ün evinde benim kafayı patlatmadılar mı? Ha işte patlatan Poyraz.
Tabii ya.
Aga inşallah gitmez. İnşallah gitmeden bir daha benim karşıma çıkar. Ben biliyorum ona ne yapacağımı. İnşallah. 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 Dedem zar tutuyorsun.
Tutmadan nasıl atacağım lan? Ağzımla mı atayım?
Oturun çocuklar, oturun, oturun. Oturun. Hadi oynayın bakalım.
Sen de.
Düşse.
Bak, bak, bak. Gelen zara bak, oynadın oyuna bak. Ya iki kırıp iki de şuradan kapalsana üstüne.
Ya baba olmuyor yani böyle. Biz kendi sikletimizde oynuyoruz güzel güzel.
İyi tamam, tamam. Oynayın siz.
Baba, iyi değilsin değil mi?
Niye böyle oluyor be Sefer? Onca yıl uğraş, didin, savaş, mücadele et. Şu geldiğimiz noktaya bak. <laughs> Ölünce millet mezarıma tükürmek için sıraya girecek.
Estağfurullah baba. O nasıl söz?
Öyle oğlum, öyle. Öyle. Kızım benden nefret ediyor. Oğlan bir acayip. Poyraz elimizde kaldı. Ne sevenimiz kaldı, ne ahbabımız.
Öyle deme baba. Evelallah biz varız.
Bana kalsa siz de gidin. Evlenin, barklanın, çoluk çocuğa karışın. Bu yolun sonu yok, yok. Bak gencecik adamlarsınız. Hayatınızın kıymetini bilin. Sen ne yaptın?
Neyi baba?
Aşıktın hani, yanıyordun.
Ha. Baba o iş zor.
Seven adam sevdiğini söylemekle mesuldür. Seven sevdiğine sevdiğini söyleyecek demişler.
Söyleyecek. Söyleyecek de işte arkadaş çekiniyor biraz.
Senin gibi bir adamın çekinecek nesi olur be evladım? Söyle be, çekinme söyle.
Sonra rezil olmak da var baba.
Aa, sen hem ben gülü seveyim diyorsun, hem de dikeni elime batmasın. Rezil rüsva olmayı göze almayan aşık olur mu?
Evelallah onu da göze alırız baba.
Bak Poyraz'a, o almış. İşin ucunda ölmek de var ama adam vazgeçmemiş.
Zaten o bebe yatsın kalksın sana dua etsin baba.
Öyle adamlar biliyorum ki Zülfikar. Hem vurursun hem de başının ucunda ağlarsın. İnşallah Poyraz işi oraya getirmez. Hadi. Hadi size iyi geceler.
Aha.
Oo beyefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk baba. Baba çok özledim. Bir sarılayım mı?
Oğlum şişt, yavaş yavaş lan. Alo.
Yalnız bu arkadaşlara kestiğim hesaptan sana da keseceğim.
Ha. Şu mesele.
O mesele. Unutmadım.